Bugün de biraz arka bahçeye indik. Güvercinleri görelim diye. Güvercinler. Sesleri duyuyor musunuz? Bak.
Aşağıda olmuş yine. Aşağıdayım.
Aa, getirdi amca, gördün mü güvercini Hüseyin Emir?
Ya.
Bırakırsan kaçar.
<laughs>
Ben de ben.
Uçar gider ama.
Sakın bırakma.
Anam, anam.
Ah.
Ben de istiyorum.
Hadi yakala.
Gitti.
Ben de istiyorum.
Seni yer mi güvercin Hüseyin Emir?
Ben de istiyorum.
Onlar yem yerler. <laughs>
Hadi gel koçum. Ben aşağıdayım seninle.
Yapalım. Bak nasıl uçuyorlar.
Ne kadar tatlıyım biliyor musun?
Rüzgar var çok. Burası bizim sitenin, komşunun güvercinleri var burada. Burası bizim sitenin arka tarafı.
Anne ben biraz buradan dolaşmak istiyorum.
Burası askeri bölge.
Ben biraz hani kuş. Kuş hani. Hani kuş hani. Hani. Beynime kuş. Onu gel bunlar. Oyun topu. Oyun topu. Gel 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 gel. Şimdi kuş. Yanlış ya.
Hüseyin Emir bak uçuyorlar. Ayşe Talya bak.
Abu. Abu. Oğulaklayın ne
Takla atıyorlar galiba. Taklacı güvercin.
Aa, böcek. Ay, böcek. Hani böcek? Hani? Kümesin içine girmiş.
Bak burası da kapısı. Kümesini içip, aa bu su. Suyunu içip gidiyorlar.
Onlar güvercinlerin, tavukların suymuş. Burada tavuklar da vardı ama nerede acaba? Tavuklar dışarıya çıkmamışlar bugün.
Anne tavuklar yok. Bu güvercinlerin yuvası.
Evet.
Ama içeride su var. Onu içip gidiyorlar.
Hüseyin Emir'cim buraya gel sen. Hüseyin Emir girme kümese. Çok rüzgar var. Ayşe'cim gel.
Nasıl? Güvercinler bu suyu da içiyor. Oha. Nasıl kıyafeti yaptım bayağı.
Aferin. Hadi gidelim mi?
Gitmeyelim, ben güvercin falan sevmem. Bak içe.
Aa bak abi getirdi Hüseyin Emir.
Yine bak.
Hadi biraz sevelim onu.
Seni mi yapıyor hep? Anne seni bir yap.
Tatlı mı?
Ay rengi farklıymış onun, gördün mü? Çok güzel.
Hadi sevin. Uçarsa yakalayamıyorum.
Ya ben yapamıyorum.
Sen de sev anneciğim, gel.
Gel sen de sev hadi.
Sevi sevi. Anam anam. Gözüm yaptı. Gözüm yaptı.
Gel aşağı gel.
Biraz da sen sev kızım, hadi gel.
Gel.
Anne.
Hüseyin gel.
Gel.
Gelin mi?
Hadi biraz daha sev.
Ben sevmiyorum anne. Ben kuşu sevmedim.
Sen de sev biraz.
Gel.
Elimden aldı seni mi?
Tamam sen git şimdi biraz da sen.
Yok.
Hüseyin Emir müsaade et, bir de kardeşin sevsin.
Sen alıp. Al. Al elinden git. Hadi Ayşe tut. Hadi Ayşe.
<laughs> Tamam biraz da Ayşe sevsin.
Buyur sen tut.
Hadi Ayşe.
Gel aşağı.
Hadi tut. Tut Ayşe.
Gelsene. Hadi gel.
Bir kafasını bir seviye seviye.
Gel hadi.
Ne kadar?
Gel.
Sev biraz da sen sev.
Korkuyor musun?
Ay, korkuyorum ama.
Bir şey yapmaz kızım, gel. Abi tutuyor elini.
Ben eleceğim, elimde getireceğim.
Gel hadi.
Tamam.
Eleceğim. Ey, bacakları ne biçim bu bacak?
Nasıl olacak?
Sanki gerçek bacağa benziyor.
Gerçek onun bacakları zaten.
Gerçek bacağa benziyor bu.
Tamam işte.
İyi de
Yürüyor o bacaklarıyla.
Kendinin bacağı o.
gerçek hadi.
Hadi gel.
<laughs>
Gel aşağı.
Hadi yapıyor benim.
Aa, yapma etme kardeşine.
Hadi gel. Bak gideceğim, bu fırsatı kaçırırsın sonra.
Tamam hadi bırakacakmış abi yerine, hadi. Seveceksen sev.
Seviyorum. Öyle uçar öyle.
Anne al, al bana ver seni.
Uçar öyle. Uçar.
Hüseyin Emir'cim Ama yakalayamayız. Sakın sıkı tut.
Bana ver.
O son yavru, bir daha yakalayamayız. Sev hadi abi. Ayşe.
<laughs> Tamam. Gidecek. Hadi uçsun.
Hadi tamam, hayır hayır sakın bırakma sakın.
Sevsin Ayşe.
Hayır uçsun diyor, bırakır onu şimdi.
Ay ay.
<laughs> Hadi ver amcaya.
<laughs>
Atma atma, onlar büyük, onlar döver.
Sakın sakın Hüseyin Emir uçar gider kaybolur.
Uçmaz, annesinin yanına koyacağız.
Hayır hayır.
Ha yavruymuş o.
Teşekkür ederim.
Ne kadar tatlı.
Hadi teşekkür ederiz.
Ne kadar tatlı bu. Ay ben eve gidince ellerimi yıkıyorum.
Evet çok tatlı.
Minicik tatlı. Ben biraz şimdi koşayım.
Hadi gidelim.
Anne, minicik tatlı.
Evet. Hadi gidelim artık. Tamam oynayın biraz ama amca şimdi kapıyı kapatacakmış.
Anne, anne gitmeyeceğim. Anne, fazla uzaklaşmak yok.
Buraya gelin buraya. Gel Hüseyin Emir. Bu tarafa gelin anneciğim, uzaklaşmayın.
Anne çok az kalıyor. Bir geçebilirsek geri gel.
Biz biraz yürüyüş yapalım. Burada böğürtlenler oluyordu yazın ama bakalım bu yaz olacaklar mı? İnşallah olurlar. Hüseyin Emir haydi gel, kapıyı kapatıyor. Gel. Giremeyiz sonra içeri. Burası bizim sitenin arka bahçesi. Yazın burada çay, kahve, mangal oturuyoruz. Şurada saksılara da bir şey ekmişler. Acaba ne ki? Bakalım bir şeyler var mı içinde? Aa, hiçbir şey yok. Ekmek iste. Bir şey yok.
Evet, şimdi delikten geçelim. Aha, yok yok. Şimdi şuradan da oraya bakalım.
Saksılar boş.
Tamam. Bir şey olmuş mu? Ne olmuş?
Hadi gidelim anneciğim. Hadi gel.
Yok yok.
Hüseyin Emir ben gidiyorum annem. Haydi. Burada da inşaat var. PTT'nin inşaatı. Yeni PTT binası yapılıyor sitenin arkasında. Hadi Ayşe'cim gel.
Biraz oturmam.
Hüseyin Emir'cim haydi gidelim.
Koşuyor devam. Koş.
Haydi.
Biraz oynayayım. Gideceğiz.
Uçak gidiyor bak.
Biraz ısınmak istemiştik biz. Hastayız. Değil mi Ayşe? Evet.
Ay bu ya. Bu sefer bu ya kalk.
Haydi yarış yapalım bakalım kim birinci olacak. Hadi yarış. Buradan bu tarafa Ayşe'cim, bu tarafa.
Ay yine.
Hüseyin Emir bekle kardeşini, yarış yapacağız.
Gel bakalım Zeynep'e.
Haydi bekle kardeşi. Hadi Ayşe Talha sen başla. 1, 2, 3 başla. Koş. Biz artık eve gidelim. Burada videomuzun sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Hüseyin Emir ne diyorduk anneciğim?
Anne böcek.
Ne diyorduk videoda?
Anne. Böcek var.
Abone olmayı. Ne diyorduk?
Böcek var.
Ama ne diyorduk? Hani sen ne söylüyordun?
Abone olmayı unutmayın.
Bakarak söyler misin?
Hoşçakalın.
Hadi ne söylüyorduk? Beraber söyleyin.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ve like atmayı da